Değerli yatırımcılar merhabalar. Yurt dışı gündemi hayli hareketli geçmeye devam etti. Biliyorsunuz geçen haftalarda yaşanan siyasi gerilimin Türk varlıklarından çıkışı hızlandırdığını gördük. Ve Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlık görevinden istifasının ardından 22 Mayıs olağanüstü AK Parti Kongresi'nde tek aday olarak başbakan olan Binali Yıldırım geride kalan gün içerisinde 65. hükümeti kurdu ve Cumhurbaşkanı'nın onayına sundu. Ekonomi Bakanı Mustafa Elitaş'ın yerine eski Bakan Nihat Zeybekçi getirilirken toplamda 8 bakan kabinede kendine yer bulamadı. Bakanlıklarda yaşanan değişime rağmen piyasaların alışık olduğu bir ismin ekonomi yönetiminden başına gelmesi piyasalardaki karmaşayı giderdi. Yeni kabinenin belirlenmesinin ardından gözler Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararındaydı. Merkez Bankası faiz koridorunun üst bandında 50 baz puanlık bir indirime giderek oranı %10'dan %9.50'ye çekti. Piyasanın genel olarak beklentisinin 25 veya 50 baz puanlık bir indirim gelmesi yönündeydi. Her ne kadar piyasaların beklentisi bu yönde de olsa içeride yaşanan siyasi gerilimin artacak hamleyi etkileyeceği de akıllardaydı. Ki ben de bunlara dahildim. Pek faiz düşeceğine pek inanmayanlardandım ama Merkez Bankası'nın yeni başkanı Murat Çetinkaya ikinci toplantısında da faiz indirimine devam etti. Özellikle siyasi taraftan radikal faiz indirimi çağrılarının geldiğini de görüyorduk zaten. Önümüzdeki toplantılarda enflasyon görünümü müsaade ettiği sürece faiz indirimlerine devam edebileceğini söyleyebiliriz artık. Çünkü belli ki bu konuda çok kararlı Merkez Bankası. Geçtiğimiz dönemlerde baz etkisiyle de birlikte hızlı gerileyen enflasyon oranlarında düşüş geçtiğimiz dönemlere kıyasla daha yavaş gerçekleşecektir. Aynı zamanda Fed'in Haziran ayında vereceği faiz oranı kararı da merkezin yön bulmasına yardım edecektir değerli yatırımcılar. Evet, yurt içinde durum böyleyken Euro dolarda doların hakimiyeti devam etti. Haftanın ikinci işlem gününde de artıda kapatan dolar endeksi paritedeki düşüşün devamının gelebileceğinin sinyallerini vermekte. 1.12 seviyelerin altında kalıcı olan hareketliliğin önündeki engel 1.11.40 olarak gözüküyor. Gerçi bunu test etti, kırdı ancak yine üstüne çıktı. Eğer bu seviyenin altında 1.11.20 ve 1.11 aralığının tepki alımlarının görebileceği önemli seviyelerdir. Buradan tepki alımları eğer gecikirse bunun aşağısı da 1.10'da görülebilir. Gün içerisinde Amerika Birleşik Devletleri tarafından hizmet PMI'yi paritedeki hareketleri artırabilir. Akşam saatlerine doğru açıklamalarda bulunması beklenen Fed üyeleri var. Bunlar Kashkari ve Kaplan. Bunların yapacağı açıklamalar yine önemli olacak. Haziran ayı ihtimalini artıracak cümlelere dikkat edilmesi lazım. Eğer yine ağızlarından 2 ya da 3 faiz artırımı cümleleri çıkarsa aynı senaryo yine işlenecek. Yeni haftada baskının arttığı paritede 1.11.80 ve 1.12 seviyeleri yükseliş hareketinin başlamasına sebep olabilecek seviyeler değerli yatırımcılar. Gözümüz bu seviyelerde de olmalı.
Evet, Brent petrol, artık Brent petrol ham petrol diye ayırmayalım. Fiyatlar kafa kafaya geldi. Hatta yaklaşık 3 saat evvel baktığımda <laughs> ham petrol 3 sent daha pahalıydı. Petrol fiyatlarında görülen yükseliş hareketi kritik seviyelerde biraz daha kararsız seyre dönmeye başladı. Kanada'da yaşanan yangın ile birlikte 50 dolar seviyelerine kadar yükselişini gerçekleştiren Brent petrolde Irak'ın günlük üretimini 4.7 milyon varile yükseltmesi önemliydi. İhraç miktarı 3.9 milyon varile çıkaran ülke rezerv büyüklüğü bakımından OPEC'in ikinci en büyük ülkesi konumunda bulunuyor. 27 dolar seviyelerinden yakalanan yükseliş hareketi her ne kadar devam etse de Brent petrolde 50-52 dolar aralığının geçilmesi önemli. Yön için son derece önemli olan bu seviyelere yaklaştıkça kar realizasyonun görülmesi de çok normal. Yani bu seviyeleri görenler satışa başlıyor. 45-46 dolar aralığı ise yeniden alım için iyi. Dolayısıyla bir durak yapabilir 45'ten 50 arasında, daha doğrusu 45-52 diyelim, daha net bir durak olacak. Bu yukarıda 52, aşağıda 45 alış ve satış için önemli seviyeler olarak karşımızda. Kısa vadede 47-80 seviyesi kuvvetli bir destek konumunda yer alırken yükseliş hareketinin devam edebilmesi için öncelikli olarak 49.30'un geçilmesi lazım. Dün akşam 23.35'te Amerika'dan biliyorsunuz gelecek petrol stoklarıyla ilgili hepiniz bilmiyorsunuz tabii, açıklama yapmıştım Facebook grubumdaki kendi yatırımcılarıma ve demiştim ki eğer stoklar beklentinin çok altında gelirse petrolde önemli bir atak olacak ve nitekim 1,5-2 dolara yakın bir yükseliş görüldü. Beklentinin yaklaşık 4 katı bir ekside açıklandı stoklar, dünkü stoklar ve bugün de yine Amerika'dan ham petrol stokları var. Ve stokları takip etmek aynı zamanda para kazanmak için çok çok önemli bir avantaj değerli yatırımcılar. Eğer vaktiniz varsa o saatleri lütfen boş geçiriyorsanız direkt ekonomik takvimden takip etmenizde fayda var. Çünkü veriler gerçekten artık çok çok önemli hal aldı. Verilere göre gidiyor piyasa ve çok da uzun sürmüyor. Parayı yaptınız yaptınız 1-2 saat eğer gecikme yaşıyorsanız ondan sonra tren kaçıyor. Evet, dolar Türk lirasına da bir bakalım. Oldukça yoğun bir gündü. İlk olarak gözler sabah saatlerinde açıklanması beklenen yeni kabinedeydi biliyorsunuz. Kabine içerisinde Mehmet Şimşek'in yer alması Türk lirası tarafından rahatlamaya ve hızlı bir değer kazandırmaya beraberinde getirdi. Rahatlama getirdi daha doğrusu. Ve paritede geri çekilme yaşandı dolar aleyhine ve bu geri çekilmeyle birlikte paritenin 2.98'in altına indiğini gördük. Öğleden sonra ise Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı vardı ve piyasa beklentileri dahilinde 50 baz puanlık indirimin yapılmasıyla birlikte Paritede satışlar daha da hızlandı. Sabah saatlerinde 3.01'in üzerine gören parite yaşanan gelişmelerle 2.95'in altına kadar sarktı. Ancak Haziran ayı içerisinde Fed'in faiz artımlarının daha da güçlenmesi halinde yaşanan geri çekilmeler alım fırsatını beraberinde getirecektir. Yani bunu yabancılar alım fırsatı olarak görebilir bu seviyeleri. Devam eden satış baskısının sürmesi durumunda ise 2.93.50 desteği önemli. Bu seviyenin kırılması halinde hareket 2.92.20 seviyesine kadar taşınabilir değerli yatırımcılar. Olası tepki alımlarında ilk hedef 2.96.10'un kırılması. Bunun üzerinde 4 saat kalıcılık sağlanırsa 2.97.40 ikinci durak olacak dolar Türk lirası ile ilgilenenlere. Sterlin dolarda ise alış ağırlıklı bir gün vardı. Parite açısından günün en önemli gelişmesi İngiltere Merkez Bankası Başkanı Mark Carney'in yapmış olduğu konuşmaydı. Konuşmada Brexit'in risklerinden bahseden Carney, Brexit'in yaşanması durumunda büyümenin yavaşlayacağı ve sterlinde düşüşe neden olacak enflasyon baskısının artacağını söyledi. Amerika tarafından yapılan yeni konut satışlar verisinin açıklanması üzerine gelmesi paritedeki yükselişe engel olamadı. Paritedeki alış baskısının devamı halinde 1.46.70 önemli. 1.46.70'in üzerinde kalıcılık sağlanırsa hareketin devamı 1.47.50'ye götürebilir. Ancak yine de benim beklentim 1.46.50'den bir dirençle karşılaşan paritenin olası geri çekilmesiyle 1.45.80 ve 1.45.10 desteklerine kadar düşebilmesini öngörüyorum. Çünkü gerçekten İngiltere'de durumlar çok süt liman sayılmaz. Sadece açıklamalarla günü kurtarıyorlar. Altında ise geçen hafta açıklanan FOMC tutanaklarının altın üzerinde etkisi devam etti. Üst üste değer kayıpları var ve bunu alım fırsatı olarak düşünenler vardı. Piyasada izledim. Yanlıştı. Yine dün paylaşmış olduğum kendi grubumda sinyalim vardı ve sinyalimde öncelikli olarak 3 tane durak vermiştim. Bu 3 durağı da altın gördü. Birinci durak önce 1242'ye çekilmesiydi, ardından 1236'yı ve üçüncü durak olarak da 1225 seviyesini vermiştim aşağı doğru ve 3 seviyede görülmüş oldu. Buradan faydamız olan arkadaşlara para kazandılarsa hayırlı olsun, hayrını görsünler diyelim. Evet, yine altındaki satış baskısının devam edeceğini düşünüyorum. Satış baskısı 1225 desteğinde biraz bocaladı. 1225 desteği kritik. Bu seviyenin kırılması demek aslında 1223'ü görüp de tekrar 25'e çıkması değil. Bunun altında birkaç saat kalabilmesi lazım değerli yatırımcılar. Yani bu kırılma olayını biraz açmak istiyorum. Bir fiyatın birkaç dakika için görülmesi kırılma manasını tam olarak bize yansıtmıyor. Biraz uzun sürelerde biz bunu 4 saat olarak algılıyoruz ama 2 saatte yeterlidir. Eğer o fiyatın altında kalabilirse satış baskısı iyicene kendini hissettirir ve önce 1215 ardından da 1210, 3. sırada da 1207. Bugün de 3 durak veriyorum. 1215, 1210 ve 1207 altında bizi bekleyen seviyeler olacak. Satış baskısının sona ermesi durumunda ise ilk direnç 1236, bu seviyenin kırılması durumunda hareket tekrar kendini 1243'e ve ardından 1250'ye getirecektir.
Bugün Philadelphia Fed Başkanı Patrick Harker'ın konuşması altın üzerinde önemli hareketler getirir. Gümüş fiyatında da geri çekilme sürüyor. Satış baskısının devamında ilk destek 16.10, bu seviye aşılırsa 15.70 desteği test edilebilir. Toparlanmalarda 16.70 ve 17.30 dirençleri takip edilmesi gerekiyor değerli yatırımcılar gümüş için. Evet, dediğimiz gibi dün çok önemli bir gündü özellikle Türk lirası için ve aslında bir sınavı da başarıyla kapattı diyebiliriz. Yani hem faiz indiriminin olması hem de bunu yaparken önemli bir ataktı, önemli bir stratejiydi gerçekten. Cumhurbaşkanı'na yeni hükümetin onayının sunulması, listenin sunulması bütün etkileri aslında Türk lirası lehinde gelişmesini sağladı. Normalde faiz düştüğü zaman biliyorsunuz genelde dolar hakim oluyor ve Türk lirası değer kaybına uğruyordu. Genelde de böyledir. Bundan sonra da genelde böyle olur. Dün bir istisnadır, onu da söylemek lazım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından çarşamba günü Ankara'da gerçekleştirilen sunuma katılan Ziraat Yatırım Ekonomisti Bora Tamer Yılmaz'a göre Merkez Bankası sunumunda faiz indiriminin temposunun muhtemelen yavaşlayacağı belirtildi. Bu Bloomberg'ten bir haber değerli yatırımcılar. Yılmaz, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Fed önemli miktarda faiz arttırımına gitmediği sürece lira volatilitesine ilişkin aşırı bir endişe taşımadığını aktardı. Yılmaz, Merkez Bankası'nın daha sade bir para politikasının Türkiye'nin yararına olacağını da belirtmiş değerli yatırımcılar. Bu da Türk lirası ile ilgili bir görüş aktarmak istedim size. Yine Türk lirası ile ilgili Aberdeen'den bir haber var. Bloomberg'de lira yükselirse Türk lirasında kısa pozisyonları artırırız. Aberdeen Management portföy yöneticisi Victor Sabo, eğer Türk lirasındaki yükseliş devam ederse Türk lirasında kısa pozisyonları artırırız şeklinde görüş bildirmiş. Sabo, liradaki yükselişin anlaşılabilir olduğunu, piyasanın daha önceden Şimşek'in yardımcısı tekrar görev almaması ihtimali bir miktar fiyatlamış olduğunu belirtti. Yani bu Sayın Şimşek'in göreve bırakacağı ve bir sıkıntı yaşayacaklarını düşündürdükleri için önceden fiyatlanıp 3 liranın üzerine çıkmıştı. Zabo'nun açıklaması bu. O nedenle dün atak yapmamış oldu. Aslında atağı önceden yapmıştı. Beklentileri satın almıştı Türk lirası. O nedenle dün Türk lirası gücünü arttırdı. Zabo, Merkez Bankası faiz indirimi beklentilere göre paralel gerçekleşmesiyle birlikte pozisyonların TL lehine olduğunu ifade etti. Mehmet Şimşek görevde bulunduğu sürece mali dengede büyük bir bozulma olmayacağı şeklindeki yatırımcı algısının altını çizerek yatırımcılar Şimşek'in tekrar atanmasından memnun demiş.
Evet, bu da yine Bloomberg'in ikinci bir haberi değerli yatırımcılar. Bugün ekonomik takvim önemli. Ekonomik takvimde biliyorsunuz saat 11'de Almanya'dan İFO iş iklimi endeksi önemliydi. Almanya mevcut değerlendirme yine önemliydi. Bunlar olumlu geldi ve kısa sürelerde yaklaşık yarım saatlik bir süreçte Euro'nun toparlanmasını sonra tekrar geri dönmesini seyrettik. İşte bunu söylemeye çalışıyorum. Eğer saatinde, dakikasında bu açıklamaları yakalarsanız iş yapabiliyorsunuz. Ama bundan yarım saat, bir saat sonra baktığınız zaman tamamen piyasa tersine dönmüş oluyor. O nedenle zaten ikili opsiyondaki avantaj bu verilerin anı anına yakalandığında para kazandırmış olmasıdır. Yani Forex'ten ayıran en önemli unsurdur. Forex'te ise siz pozisyonu açarsınız, beklersiniz, kar olsun, kapatamazsanız veya herhangi bir şekilde kar almaya değmezse ne oluyor? Terse dönüyor ve terste kalabiliyorsunuz. İşte biz ikili opsiyondaki avantajı gerçekten kullanabilmemiz için yapmamız gereken şey kısa pozisyonlar açmak. Verilerden sonra bunu hep söylüyorum. 10 dakika, 15 dakika, maksimum yarım saat ve parayı alıp çekilmek. Çünkü piyasa tekrar yerine dönüyor değerli yatırımcılar ve bu da sıkıntı yaratabiliyor. Geciktiğiniz zaman işlem açmamanızda fayda var. Onu da buradan hatırlatalım tekrar. Peki neler var? Bugün yine 15.30'da Amerika'dan mal ticaret dengesi verisi var. FOMC üyesi Harker'ın konuşması var. Konut fiyat endeksi var. Hizmet satın alma müdürleri endeksi var saat 16.45'te. 17'de Kanada'dan faiz oranı kararı var. Değişeceğini zannetmiyorum. 0.50 olarak yine açıklanacaktır. Ve 17.30 Amerika'dan ham petrol stokları var. Bu çok önemli. Şimdi size bir rakamlar vereceğim. Geçen dönem açıklanan 1.310 milyon varil. Beklenti eksi 2.450 milyon varil değerli yatırımcılar. Beklenti eksi 2.450 milyon varil. Dolayısıyla bunun da daha altında bir veri gelirse, eksi 2.450 milyonun üzerinde bir veri gelirse eksiye doğru, işte petrol 50 doları çok rahat bulacaktır. Üstüne de tırmanma ihtimali var biraz önce söylediğimiz gibi. Onun için yine 17.30'da gözümüz ham petrol stoklarında olsun. Amerika'dan açıklanacak ham petrol stokları para kazanmanız için yine bir fırsattır. Nasıl ki dün akşam 23.35'teki stoklar para kazandırdı. Bunda da aynısını bekliyoruz. Peki tersi olursa ne olacak hocam diye soranlara da söyleyelim. Eğer eksi 2.450 milyon varilden fazla çıkarsa, yani diyelim ki eksi 2 milyon varil, 450 bin varil daha fazla bir stok açığı çıkarsa o zaman da petrol fiyatı geriler değerli yatırımcılar. Şimdi gözünüz o nedenle lütfen bu verilerde olsun ve ona göre pozisyon almaya çalışalım. 18.40'da yine Özür dilerim. Önce 17.30'da Oklahoma ham petrol stokları da var. O da tabii ki ilki kadar değilse de etkileyecektir. Ardından önemli veri olarak 18.40'da Kashkari'nin konuşması var. Yine o da bir FOMC üyesi biliyorsunuz. Ardından da saat 21'de FOMC üyesi Kaplan'ın konuşması var. Bu konuşmaları dinleyemiyoruz ama şu olabiliyor. O saatlerde, konuşmalar olduğu saatlerde 15 dakika izlemeye alırsanız fiyatları, konuşmanın ne yönde olduğu aslında kendini belli ediyor değerli yatırımcılar. Ve siz de eğer dolarda bir güçlenme varsa anlayabilirsiniz ki bu üyeler yine faiz arttırımından çok emin bir şekilde bahsediyorlar ve Haziran'da ve önümüzdeki dönemlerde 2 ya da 3 faiz arttırımının geleceğini cümleleriyle onaylamış olduğunu anlayabilirsiniz doların hareketinden ve ona göre de işlemlerinizi açabilirsiniz. Bu en güzel yoldur. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.